Çıksana lan karşıma!
Çakallar devleti unuttu sansınlar. Elbet aslanın kükreyeceği vakit yakındır. Külhan'la birlik ol. Aranızdaki bütün meseleleri halledeceksiniz. Yanlış yapanın canını yakarım.
Yardım edin!
Bizim işimiz değil, yanlış yaptık ama yanlışımızdan dönmeyi bildik.
Namın dört bir yana yayılacak. Gerekirse gözünü kırpmadan adam öldüreceksin.
Ölmüşsün, öldün diye çok korktum. Öldüm sandım, çok korktum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Neşeli Pro kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce Bir Zamanlar İstanbul dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğenip kanala abone olurlar mı? Bir Zamanlar İstanbul dizisi on dördüncü bölümde neler olacak? Hazırsanız videomuza geçelim. Nermin intikam almak için Ali ve Külhan'a planlar kuracak. Külhan ve Mithat, Muzaffer Tekin'in savcıya verdiği isimleri temizlemeye başlayacaklar. Çetin ailesini korumak için defterdeki sırları kullanacak. Ali ve Seher arasında sorunlar olacak. Seher, Ali'ye olan inancını kaybedecek. Ali'nin Seher'e karşı aşkı sınanacak. Videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar sizler de Bir Zamanlar İstanbul dizisi hiç bitmesin diyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.